Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kısa beraber Brawl Stars Stars videosuyla karşınızdayım. Fakat üçüncü kez hesabımı silmiş arkadaşlar. Ne yazık ki Brawl Stars. Gerçekten biraz üzgünüm ve sinirliyim fakat baştan başlangıç yapabiliriz. Ben de savaşçılarda Shelly ve Nita var. İlk önce Shelly ile bir tek hesaplaşmayı deneyelim. Tek hesaplaşmayı. Sonra savaş topunu da açtım arkadaşlar istemeden. Yani bir aksaklık oldu. Birazcık oynadım. Shelly. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'taki yeni adım Roblox'taki adımla aynı. Can altmış yedi yirmi bir Can. Klasik oldu artık o isim. Kullanıyorum. Arkadaşlık atacaksanız o ismi atabilirsiniz. Anam, anam pusu kurmuş. Çakala bak. Ben sana bırakır mıyım ya o kutuyu? Al al, ben sonrasında senden çıkartacağım o kutudaki şeyi zaten. Aldım yani şimdi intikam. Uf, cennete mi düştüm ben abi? Bu ne kadar çok şey. Bir sürü kutu var arkadaşlar burada. Bana bak. Shelly sen seni öttürürüm. Gelmeyin buraya. Bo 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 bo. Canım bo. Ne habersin bo? Tamam aldım. Şimdi onu pusuya düşürme vakti. Arkadaşlar ikisi birden gitti. Çok güzel yakaladım arkadaşlar bu arada rakipleri. Tam böyle dikkatsiz anlarında yakalıyorum. Eğlenceliydi. Eğlenceli miydi sorular falan eklenmiş arkadaşlar artık. Ben bunları tabi bilmiyordum. Zamanında yoktu bunlar. Tamam. Şimdi Nita ile girelim arkadaşlar. Nita birazcık yükselttim. Hatta gene yükseltelim Nita'yı. Çünkü Nita ileride de kullanacağım bir karakter olacak. Arkadaşlar Brawl Stars galiba bu aralar birazcık popülermiş. Ben de çekeyim dedim fakat hesabıma baştan başlamam gerekti. Eskisi gibi kolayca yeniden kaydolamadım. Hadi tamam. Yenilmedim. Tamam. Birazcık hızlı gider misin Nita? Arkadaşlar Nita yavaşlatıldı mı? Vallahi ben bir yıl önce falan Brawl Stars oynadıydım. Bir yıl önce değil de birkaç ay oldu yani, tam hatırlamıyorum. Ne kadar güncelleme geldi. Aha ayı tut oğlum, tut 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 tut. Tut sen. Tut oğlum, tut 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 tut.
Hayır, onu halleder. Henry, Henry Pro. Henry gel lan buraya. <gasps> Bunu kaybedebilirim. Cephanem de yok. Tamam, aldım. Hesaplaşma. Aha, az önce ayımın kovaladığı. Tamam, yendim. Çok kolay, eğlenceli bir eldi. Çok kolay ve eğlenceliydi. on iki daha kupa verdi. Evet ve arkadaşlar kim geliyor? El Primo! Ender Savaşçı. Jesse. Hmm, tamam. Arkadaşlar El Primo'yu alalım. El Primo'yu yükselt, yükselt, yükseltebildiğin kadar. Arkadaşlar bir önceki serilerimde, ya daha doğrusu oyunlarımda hiç sıkıntı çekmiyordum altın, fakat bunda galiba bayağı altın sıkıntısı çekeceğim. Derken gene hesaplaşmaya girdim. Neyse. Bu. Hmm. Şimdi arkadaşlar orada gözüme birini kestirdim. Ems. Hayır. Ciddi olamazsın sen. Böyle yanamam. Allah Allah Allah. O kutu benim. Arkadaşlar herkes yakın burada. Uzak pardon. Ben bir yakın çok kötü durumda kaldım. Aa, dibime hiç girmeyecektin kanka. Selam. Arkadaşlar çok az canım kaldı. Ve hesaplaşma oldu. Benim olabildiğince hızlı bir şekilde kutu toplamam lazım. Şöyle. Aha, hesaplaşmadakini gördüm. Muhtemelen o da beni gördü ve de kaçmam lazım. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Yendim. Arkadaşlar canım çok azdı ama yendim. Çok eğlenceli bir eldi abi. Her seferinde sormayı bıraksan iyi olacak. Aha, hediyeler tamam. Ha, ne geldi? Günlük görevler al diyor. Tamam, günlük görevleri de aldık. Tamam, şunu alalım. Yoruldum. Arkadaşlar, Brawl Stars'a baştan başlamak beni birazcık üzdü açıkçası. Yukarıdan bildirimler gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar El Primo var. Bizim takımda galiba en güçlüsü ben olabilirim.
Tamam. Kırmızı düğmeyi. Anam. At golü. Hadi. Yes. Arkadaşlar bir sıfır yaptım arkadaşlar ele. Devam edelim. Şimdi gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Acır mıyım ben sana? Elmas kapmaca gelirse çok güzel olur. Topu aldım. Şimdi orada dirilecekler. Allah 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 Allah. Nereye atladım ben? Arkadaşlar çok kafam yandı. Engelleyin onu, engelleyin onu. Abicim sen kime sıkıyorsun ya? Gel sen de Ems. Ya bir yürü git. Ördek misin nesin? Arkadaşlar yüz kişi yüz kişi birden saldırdılar vallahi ya. La bizde dalga mı geçiyor o adam? Gene bende, gene bende, gene bende. Pas attım. Bende top, he bende bende. Gel gel. Yalnız çok güzel oyaladım. De o golü atman lazım. C R yedi. He, tamam. Arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun ya Brawl Stars. Kaç yıl geçerse geçsin eğlencesini koruyor. An hadi ender bir savaşçı. An destansı bir savaşçı alamıyoruz ya. Ya çıkmadı ya. Geldi. Ne geldi acaba? Yüz daha. Tamam. Arkadaşlar savaş topu o kadar eğlenceli bir el değilmiş. Ben en iyisi elmas kapmacayı açmaya oynayalım. Biz. Yoksa biz birazcık zor ilerleriz bu seride. Maç başlamasına saniye falan var diyordu. Arkadaşlar şimdi ben top bendeymiş gibi numara yapacaktım da. Olmadı, tutmadı plan. Gel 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 gel. Selam. Çok güzel pusu kurdum yalnız. Hayır. Az daha atlıyordum ha. Alp. Durun durun. Gelsinler. Yo. Allah. Arkadaşlar birazcık fazla saldırgan bir atlayış sergiledim. Bayağı bir hasar da vurdum. Geliyor. Gelsin.
Ben ne yaptım? Ben ne yaptım böyle ya? Şimdi uzatmalara gitmez muhtemelen. Şimdi sen bir gel. Tamam. Bizde var. Hadi lan gol ol. Ciddi misin sen? Ciddi misin sen? Nasıl bir gol attım orada ya? Topun ucunda durdu yalnız bu arada. Üstü üstüne kazandığım için artı beş kupa falan vermeye başladım. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bol bol kupa kazanmalıyız. Hiç yanmadan. Ki bu da gayet zor bir şey. Değil aslında ya, oyunun başındayız. El Primo cidden sevdiğim bir karakter arkadaşlar. Hadi yürü git. At, at o golü. Tamam. Stilo de ta... O nasıl isim ya? Allah, çok iyi atladım yalnız ya. Çok kötü atladım. Çok fena anlamında kötü atladım yalnız. Dur dur, hemen gitme, hemen gitme. Ben onu oyalayayım. At o golü. At o golü. Oh. Stilo de Telmo. O ne ya? Arkadaşlar birkaç ödül daha geldi. İki ödül falan. Aa, Star Hadi inşallah bir güzel bir şey çıkar karakter. Bin altın. Yes. Arkadaşlar. Ahanda handa elmas kapmaca. Vallahi geldi. Billahi geldi. Bir elde elmas kapmaca oynayalım El Primo'yla. Videoyu bitirelim sonrasında. Arkadaşlar. Allah, iki tane aynı şeyden var arkadaşlar, Nita'dan. El Primo'yu ben çok seviyorum ya. Çok güzel karakter. Elmaslara düş. Gel lan buraya, gel lan buraya. Ben size o elmasları yedirir miyim? Hayatta vermem. Allah. Aldım. Şu anda dört elmas da bende. Takımda benden başka elması olan yok. Allah. Tamam. Bu başka birinde. Bizim takımdan.
Tamam. Bir sürü elmasım var. Dikkat, bir sürü elmasım var diye uyardı beni. Oyun. Hadi. Tamam. Arkadaşlar takımın canı benim şu anda. Hayır yani ismim anlamında espri yapmadım bu sefer, laf esprisi değil. İki ayı, iki ayıysan bir tane güreşçi adamların içinden geçiyorsun. O onuncuyu da alacağım ben. Yoksa içim rahat etmez. Tam aldım, kaç. Bütün elmaslar bende. En önemlisi benim şu an. Şöyle zıplamış gibi numara da yapayım. Kazandık. Arkadaşlar var ya, kazanmasını sağlayan ben oldum takımına. Yıldız oyunu nasıl o Nita'ya? Tamam. Güzel. Nice. Hadi. Hadi bir savaşçı. Hadi bize savaşçı. Üf, niye hiç savaşçı vermiyor ya? Arkadaşlar bir sonraki bölümde elimizden geldiğince arkadaşlar kupa kasmaya odaklanacağız. Bu videonun da burada sonuna geldim. Abone olup like atmayı unutmayın. Yeniden bir başlangıç yaptık. Şu anda El Primo'nun gösterdiği gibi ileriye doğru gideceğiz ve de gene birincisi olacağız oyunun. Hoşçakalın ve bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Bye. Hoşçakalın.